Taze Fikir Grup Metaverse alemini sunar.
Gününüz aydın olsun. Ben Esen Girit Tümer. Metaverse Alemi programıyla tekrar sizinle beraberiz. Bugün çok kıymetli konuklarım var, beraber ağırlayacağımız. Ben çok uzatmadan ilk konuğumu sizinle beraber tanıştırmak istiyorum. Metaverse Union Derneği kurucu başkanı Sayın Alpan Manas bizlerle. Alpan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler.
Çok teşekkürler. Öncelikle sizi tebrik ederim. Metaverse konusunu dünya daha anlamadan siz derneği kurdunuz. Sivil toplum örgütleri çok zordur yönetmek, kurmak ve idare etmek. Ben hem Metaverse konusundaki sizin tanımınızı merak ediyorum. Onunla beraber de Metaverse Derneği'ni kurma amacınızdan bizimle paylaşır mısınız?
Metaverse aslında ben geçen Ağustos'tan beri üzerinde çalışıyorum. Hatta konferanslarımda geliyor geliyor diye anlatıyordum. Aralık sonunda da derneği kurduk. 25 kurucu ortakla beraber kurduk. Hakikaten Metaverse konusunda çalışma yapanlarla Metaverse konusunda çalışma, hizmet almak veya çalışma yapmak isteyenleri bir araya getirme diye bir hedefimiz var. Union dememizdeki neden de aslında uluslararası bir yapı hedefliyoruz. Çünkü Metaverse'de şu anda uluslararası bir yapı da yok. Yani daha önce biz işte Fütüristler Derneği'ni kurduğumuzda uluslararası bir yapının bir uzantısı veya işbirliği içindeydik. Ama Metaverse'de hani neredeyse dünyada ilk organizasyon diyebilecek durumdayım yani.
Harika, çok güzel. Bununla ilgili ben sizi çok iyi anlıyorum. Biraz evvel de bahsettik program öncesinde de Yapay Zeka Derneği'ni biz de kurarken afiliyasyonlarımız yapmıştık ama dediğiniz gibi çatı altında bunu yapmak, alt konuları var bunların. Yapay zeka gibi, blockchain'ler, NFT'ler gibi. Ben biraz da hem sizin Alpan Bey'in Metaverse tanımını, bu son teknolojiler olan bağlantısını sizden duymak istiyorum Alpan Bey.
Tabii ki Metaverse aslında bir şemsiye. Bu şemsiyenin altında blok zinciri var, yapay zeka var, onun dışında kripto varlıklar var. O kadar çok şey var ki yani üç boyutluluk var, işte avatarlar var veya dijital ikizler var. Biz hep Metaverse'ü şöyle algılıyoruz. Yani işte VR gözlüğü takıyoruz, ondan sonra başka evrenlere gidiyoruz. Ama Metaverse bu değil. Metaverse ile yani üç boyutlu bir müze gezmeyi Metaverse olarak algılamamak gerekiyor. Mutlaka bir şey gelişiyor, interaksiyon gerekiyor. Yani siz orada değmeniz gerekiyor, hissetmeniz gerekiyor. Tabii Metaverse sadece bir evren değil, birçok evren. Bu evrenler arasında geçiş kapıları daha henüz yok. Evrenlerde Lokasyonlar henüz tam standartlaşmamış durumda. Yani benim bu evrendeki lokasyonumda başka evrendeki lokasyonum daha henüz standart haline gelmemiş durumda. Dolayısıyla biz aslında Metaverse'ü işte NFT'ler diyoruz, NFT'lerle veya işte yok işte arsa alımından bahsediyoruz. Yani çok dar kapsamda şu anda biz Metaverse'ü görüyoruz ama Metaverse aslında dediğim gibi çok büyük bir şemsiye.
Peki tanımını nasıl yapıyorsunuz ve de daha evvelden çok başarısızlık örnekleri vardı. Hep eski filmlerden, eski kurgulardan bahsediliyor. Ve normalde bunu şu anda Türkiye'de veya dünyada çok popüler bir kelime olduğunu ama geçici olduğunu düşünenlerle beraber bu işe ciddi yatırım yapan insanlar da var. Burada sizin de çok önemli bir pozisyonunuz var. STK, Sivil Toplum Örgütü, doğru bilgilendirmek amaçlı. Burada siz bunu yönlendirmesini ve bunu bizi dinleyenler için çok basit, ilham verecek şekilde nasıl başlamaları gerekiyor?
İki türlü gidiş noktası var. Bir geçmişteki başarı işte Second Life başarısı oldu 2000'li yıllardaki IBM de destek olmuştu. Fakat tabii o zaman işte donanım altyapıları, iletişim altyapıları, ne bileyim çözünürlükler gibi böyle donanımsal şeyler, sıkıntılar vardı. Dolayısıyla arayüzler uygun değildi. Kullanıcı arayüzleri, kullanıcı tecrübeleri çok çok uygun değildi. Başarısı oldu. Yani şimdi Apple da 1993'te iPad çıkardı aslında. Ama başarısı oldu. Çünkü o zamanki mikro işlemci altyapısı, işte pil teknolojisi, ekran teknolojisi, yazı tanıma teknolojileri yeterli değildi. Ben Metaverse'ün başarılı olma şeyini aslında bir tümevarımla yapıyorum. Şu anda Amerika'da 5 tane önemli teknoloji şirketi hepimizin bildiği, işte Microsoft'undan tutup <clears throat> Alphabet'isine, Meta'sına kadar toplam 550 milyar dolar nakit paraları var. Şimdi bu firmalar bu nakit paralarla ne yapacaklar? Ya gidip hisse geri satın alacaklar ya da gidip yatırım yapacaklar. Yatırım yapmaları gerekiyor. İşte özellikle mesela Intel gibi mikro işlemci üretenler. Şu anda mesela insanlar PC'lerini değiştirmek istemiyorlar, notebook'larını değiştirmek istemiyorlar. Hatta cep telefonlarını da. Çünkü ya artık bir şey yok yani kameranın bilmem kaç bilmem kaç megapiksel olması da insanları artık cezbetmiyor. O yüzden farklı bir alan gerekiyor. Yatırım için alan gerekiyor. Yani olaya Metaverse olarak bakmıyorum ben bu anlamda. Ben bu anlamda teknoloji firmalarının yaşam savaşı için bundan sonra farklı bir oyun alanı yaratmaları gerektiğini gördüklerini düşünüyorum. Çünkü biz Metaverse'ü tamamıyla merkeziyetsiz bir Dünyaya gittiğimiz için şey yapıyoruz, sahipleniyoruz. Yani bizim sahiplenmemiz tamamıyla merkeziz. Yani bizim <clears throat> kontrol altında olmadığımız bütün şeyimizin noktasal olarak, yani benimle sizin aranıza kimseyi sokmadan bir iletişim yaratmaya çalışıyoruz. Arada bunlardan para kazanacak, reklamla para kazanacak olanları aslında ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Belki hani ortadan kaldırmak çok böyle şey bir kelime oldu, sunum oldu ama açıkçası gittiğimiz yol bu. Ben de şunu söylemek istiyorum. Eğer bu firmalar bu işe para yatırıyorlarsa bunlar başarılı olacaktır.
Harika. Şimdi çok güzel bir örnek verdiniz ve Metaverse ile ilgili yapılan çalışmalarda dünya çapında toplam 8 trilyonluk bir pazar olduğu görülüyor. Ben de biraz evvel de konuştuk Yapay Zeka Derneği ile beraber ben de Stanford'dan şu anda Metaverse dersleri alıyorum. Bizzat oradaki yatırımcıların ne yaptığına bakıyoruz, Amerika'daki yapılan çalışmalar, buradaki ilişkili dediğiniz gibi Web 3.0'lar, blockchain, NFT zincirleri vesaire, bu dünya çapında yapılanlar. Peki bununla beraber dünyada bunlar yapılırken Türkiye'de neler yapılıyor? Sizin dernek bacağında, Union altında görmüş olduğunuz mevcut Türkiye'deki projeler nelerdir? Neleri görüyorsunuz ve nereye evrildiğini öngörüyorsunuz?
Şöyle, şimdi tabii bu hype'lara bakaraktan bu NFT hype'ı bence sadece olaya işte JPEG'ler, GIF'lerle ve yani düşük data içeren görsellerle başladı bu NFT şeyi. Bu olay onunla ibaret bir şey değil. Yani bizim NFT dediğimiz aslında uzun dönemde baktığımızda filmler de NFT'ye dönecek. Yani ben size filmi satıyor olabileceğim. Onlar ödeme şekli tokenlarla olacak. Türkiye'de ne var dersek aslında Türkiye'de bizim üyelerimiz arasında yani en az 5 tanesinin Amerika'da da şirketi var. Yani o yüzden hani Türkiye bu konuda bence çok iyi bir noktada. Yapılmaya çalışan, yapılan projeler, yani kendi evrenini yaratan şeyler var, firmalar var. Onun üzerine hakikaten Metaverse'ü kullanaraktan, gerçek anlamda Metaverse'ü kullanaraktan proje geliştirenler var. Ben hani Türkiye'de bu konunun çok hızlı gelişeceğini düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Hani siz de biliyorsunuz ki yurt dışında belirli alanlar oluşuyor ve bu risk sermayeleri olsun, girişim sermayeleri olsun o alanlara yönelmeye başlıyor.
Metaverse'ün bir çatı olduğunu düşündüğümüzde, bütün bu teknolojileri kapsayan bir yapı olduğuna göre burada evet Metaverse bir araç. Hangi sektörlerde bu aracın çok daha fazla ön plana çıktığını görüyorsunuz? Hem dünya çapında hem Türkiye'de hangi alanlarda projeler geliyor diye öngörüyorsunuz?
Ya bir kere herkes Yani herkes Metaverse'ü kaçırmamak için peşinden koşuyor. Hele ki bir firma girdiği zaman, hani Metaverse'te mağaza açtığı zaman diyelim veya bir sanatçı konser verdiği zaman diğerleri de ne oluyor? Aman biz de kaçırmayalım diye giriyorlar ama baktığımızda Metaverse'ün tetikleyicileri arasında bir kere oyunlar var.
Oyun görüyorsunuz.
Yani oyun çok önemli. Onun dışında ben kendi görüşüm e-ticaretin Metaverse'te çok etkin olacağını düşünüyorum. Yani ben de işte 2000'li yıllarda biz ileride süpermarket alışverişiyle ilgili çalışmalar yapıyorduk.
Tabii.
Gözlükler takılacağını söylüyorduk 2000'li yılların başında ama şimdi bunun zamanı geldi. Yani işte Walmart mesela giriyorsunuz süpermarkete, seçiyorsunuz, alıyorsunuz, ödüyorsunuz. Bir de bu tokenların da çıkması işi kolaylaştırdı.
Hep şu konu var. Sanal alemde his yok, duygu yok, tat yok vesaire.
Hı hı.
Bu önemli bir konu normalde.
Hı hı.
Biz halen daha burası gerçek değil ama gerçeklik algımızın değiştiği bir dünyada sizin öngörünüze göre tad alma, his, dokunma, dokunmayı biraz daha haptik eldivenlerle gelse bile özellikle tat, his ve koku kısımlarının hangi zamanlamalarda hayatımıza Metaverse alemiyle gireceğini öngörüyorsunuz?
Şimdi orada aslında sizin de alanınıza gireceğim. Bir kere kuantum bilgisayarlarla beraber çok önemli işlem hızlarına ulaşmamız lazım ki beyni çözelim. Beyni çözdüğümüzde bizim elektriksel dalgalarla ancak internet üzerinden uyarılarla koku ve tat konusunu çözebiliriz. Yoksa internet üzerinden <laughs> koku gönderemeyiz. Bu da herhalde 2030'ları bulacakmış gibi gözüküyor ama yani onda da şöyle bir şey var. Yani Google kübit açıklıyor, şu kadar kübitim var diyor. Çinliler şu kadar kübit açıklıyor. Bir anda 10.000 kat hızlı olmaya başlıyor. Dolayısıyla hani biz şu anda Türkiye bu konuda bir şeyin içerisinde değil ne yazık ki.
Evet.
O yüzden de biz uzaktan takip ediyoruz. Yani dünya çok hızlı gelişiyor.
Doğru.
Ses, özür dilerim, tat ve koku 2030 diyelim. Dokunma vesaire, elbise zaten hani biliyorsunuz Google bu konu evet şeyi hem haptik eldiven hem de sanal deriyi geliştirdiler şeyle beraber, bir üniversiteyle beraber.
Evet, haptik eldivenlerle.
Ben onun da yani tam hissi almamız 2030'u geçer.
Doğru, ben biraz da öngörümüz daha erken, ben sağlık sektörü background'lı olduğum için, geçmiş olduğu için de orada kısımlarıyla ilgili hızlı bir şekilde oraya geleceğini, özellikle dijital doktorların, dijital dünyanın, dijital avatarların hayatımıza girmiş olduğu bir aleme doğru evrildiğimizi düşünüyorum. O yüzden onu biraz da öne çekeceklermiş gibi takvimde gözüküyor.
Yani buradaki en önemli nokta bu büyük şirketlerin ellerindeki cash'i nasıl değerlendirecekleri, yatırımlar.
Evet, yatırımlar.
İki, risk sermayesi ve girişim sermayesi firmalarının bu işe nasıl odaklanacağı.
Çok doğru.
Çünkü Onlar parayı yönetiyorlar.
Çok doğru.
Yoksa firmalar, yani startuplar, yani şimdi bundan sonra kalkıp da artık yeşil enerjiye daha az yatırım gidiyor olabilir.
Çok büyük fırsatlar var. Doğru. Hı hı. Hı hı.
Onu bilemiyoruz.
Tabii.
Bu tamamıyla odaklanmayla ilgili.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetten sonra diğer konuğumu ben davet etmek istiyorum. Bilişim Vadisi Giyilebilir Teknolojiler Başkanı ve çok değerli bir hem dostum, çok sevdiğim bir arkadaşım aynı zamanda değerli Sayın Arzu Kaprol davet ediyoruz.
Metaverse'deki Rihanna konserine gideceğim ve ne giyeceğimi bilmiyorum. Avatarım ne giyeceğini bilmiyor. Acil yardıma ihtiyacım var dedi.
Call Arzu Kaprol.
Gibi.
<laughs> Yani giyemediklerimizi avatarlarımız mı giyebilecek?
Yeni bir beden deneyimleme algısı olabilir.
Sevgili Arzu, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bizim için uzun bir seyahatten geldin. Uykusuz geldin de biliyoruz. Hoş geldin aramıza.
Keyifle, mutlulukla geldim.
Seni herkes çok ünlü bir moda tasarımcısı olarak biliyor ama senin teknoloji konusunda hem yatırımların var hem muazzam girişimlerin var. Bununla beraber de Bilişim Vadisi'nde Giyilebilir Teknolojiler Direktörlüğü yapıyorsun.
Doğru, evet.
O yüzden senin hem bu moda tasarımcısı şapkanla bir de teknolojinin evrildiği dünya ile beraber Metaverse tanımını sen nasıl yapıyorsun sevgili Arzu?
Ben bir moda tasarımı eğitimi aldım ve fakat üzerine çok büyük bir ilgi alanı olarak teknolojiyi hep çok merak ettim. Ve yaklaşık 15 yıldan beri giyilebilir teknolojilerin önce nanoteknolojiyle başlayan, ardından biyolojik ve elektronik tekstillere dönüştüğü yolda da pek çok projenin içerisinde bulunma fırsatını buldum. Bu sebeple bugün geldiğimiz noktada giydiğimiz, yani bedenimizi saran kıyafetlerin bedenimizle ve yaşamımızla daha anlamlı ilişkiler kurması üzerine yeni bir algı ve yeni bir bilinç oluşuyor. Bu ne demek? Şu anda öncelikle fonksiyonellik ve estetik parametreleri üzerine biz kıyafetlerimizi giyiyoruz. İyi hissediyor muyuz? İyi görünüyor muyuz? Bunun üzerine aslında bizi hemen kapının dışında bekleyen ve Metaverse'e de taşımakta olan bakış açısı, giydiğimiz kıyafetler bedenimizi sarıyorken bize bizimle ilgili bilgi verebilir mi? Çünkü bütün bedenin sarıldığı ve farklı noktalardan data toplanabilme bilgisiyle beraber dünyaya da sürdürülebilirlik adına önemli bir katkı sağlayacak daha az kullanım ve daha nitelikli kıyafet kullanımı ortaya çıkıyor. Bu yüzden kıyafetlerle olan ilişkimizde daha nitelikli, daha anlamlı ve daha az sayıda kıyafet kullanabilmenin yolu daha akıllı kıyafetlerden geçiyor. Bu bizi Metaverse'e nasıl yönlendiriyor? Sadece bir deneyim alanı da değil, bir takım duyguların dönüşeceği yeni bir yaşam alanı. Dolayısıyla Gerçek hayatta belki giyemediğimiz kıyafetleri oradaki kendi benzerlerimiz olarak adlandıracağımız avatarlarımızın, illa fiziksel bir benzerlikten bahsetmiyoruz ama bir tür yansıma olarak bahsediyoruz. Dolayısıyla onların deneyimlerine farklı katacakları akıllı bir takım ürünler ama bunun yanı sıra mesela gamerların da oyun içerisinde derinleştirilmiş bir deneyim yaşamalarını sağlayacak olan bir metaverse deneyim alanları, kıyafetler dolayısıyla bütün bedenin sarmalandığı bir alandan geçiyor.
Muazzam. Sen bu konuda öncülerdensin, sırf Türkiye'de değil dünya çapında. Çünkü 2015 yılında benim de davetli olduğum hologram defilesi, 2017 yılında sanal gerçeklik defilelerini gerçekleştiren bir kadın lidersin, aynı zamanda öncüsün. Hani modacının ötesinde şu anda 2022'lerde konuştuğumuz konu sen yıllar önce öngörmüş, bununla beraber yatırımlar da yapmış bir kadın lidersin diye düşünüyorum sevgili Arzu. Peki şu anda mesela çok enteresan, yakından takip ediyoruz. Özellikle Mart ayının sonunda Metaverse platformun Decentraland'de moda haftası düzenlendi. Dünyada neler oluyor ve bu konuyla ilgili nereye evrildiğini öngörüyorsun sevgili Arzu?
Çok paralel bir yerden geçiyoruz. Aslında pandeminin olması ve pandemi sürecinde yaşadıklarımız, birbirimizden uzaklaşmamız, bütün yaşamın ve uluslararası satın alma zincirlerinin de online'a dönmesi, bize gelen siparişlerin artık seyahat etmeden minimum seyahat yaklaşımıyla ekranlara bakarak bu siparişlerin verilebiliyor olması doğal olarak bu süreci getirecekti ve bundan sonra da öyle olacaktı. Çünkü moda endüstrisi çok büyük bir endüstri ve bu endüstri içerisinde farklı alanlar, farklı profiller ve farklı katmanlar var. Ve çok büyük bir endüstrinin daimi olarak hareket ettiği bir düzen içerisinden yavaş yavaş sıyrılıyoruz. Bizim 2017 yılından itibaren yaptığımız bütün dijital şovlarda da başka bir sunum platformunda bu kıyafetleri anlamlı bir şekilde sunabilmek vardı. Şimdi geldiğimiz noktada da belki de daha uzun sürelerle bu kıyafetleri görebilmek, daha detaylı inceleyebilmek, endüstrinin uzaktan da bu siparişleri alabilmesini, verebilmesini sağlayabilmek ve minimum karbon ayak izini oluşturmak. Bütün bu ana prensipler üzerine bu kuruluyor.
Bu işin bir giyimin psikolojik tarafı var, kendimizi iyi hissetme tarafı var. Yani şunu soracağım ben, hem bunun fonksiyonellik tarafı var, bizim buradaki akıllı giyilebilir teknolojilerle beraber hayatımıza neler girebiliyor, sağlık dahil olabilir. Ve psikolojik anlamda şöyle espriler de var. Bu alemde kendi bedeni çok beğenemiyorsan, giyemediğin Arzu Kaprol'u sanal alemde değerlendirebilecek misin diye. Yani giyemediklerimizi avatarlarımız mı giyebilecek? Bununla beraber de fonksiyonelliğe bağladığımız zaman bizi neler bekliyor sevgili Arzu?
Şöyle ki en basit haliyle biz şu anda 1G basınçta yaşıyoruz ve bir yer çekimi üzerine varoluş ve kıyafetlerimizin de ve yaşamlarımızdaki bütün objelerin de buna dair bir varoluş prensibi var. Oysa ki Metaverse'te böyle bir zorunluluk yok. Dolayısıyla her kıyafetin Bizim bu bakış açımızda, bu dünya gerçekliğinde yapılamaz olarak görebileceğimiz ya da çok büyük yatırımlar gerektirecek diyebileceğimiz her şeyi orada yine farklı bir manada yatırımlı ama çok daha yapılabilir ve dış etkenlerin olmadığı bir dünyada uçabilen kıyafetlerle, şekil değiştirebilen kıyafetlerle yapabiliyor. Dolayısıyla oradaki bakış açımız evet hem estetik hem yeni bir beden deneyimleme algısı olabilir. Bunun pek çok psikolojik ve sosyolojik açılarını uzun uzun konuşabiliriz hakikaten. Çünkü daha nelere evrileceğini bilmiyoruz.
Hanımlar bizi dinlesinler, özellikle kilo alanlar bedenime uydu vesaire gibi dertlerimiz olmasın diye avantajları var.
<laughs> Kilo önemli değil. Yani bedenin ne şekil olduğu içindeki kalpten geçiyor.
İşin esprisi tabii ki, evet. Tabii.
Dolayısıyla hani her ne olursa olsun aslında yüzümüzün güldüğü her şey bizim için güzel bir şey.
O sizi güzel gönlünüzden kaynaklanıyor. <laughs> Peki Arzu Kaprol'un bu konuyla ilgili yeni projeleri, bu çünkü çok öncü olduğunuzdan biraz evvel bahsettik. Hologram defileleri ve VR'larla beraber muhteşem şeyler yaptınız ve bunu yıllar önce yaptınız. Bugün 2022 ve sonrasında Arzu Kaprol'un projeleri nelerdir?
Metaverse alanını da kapsayan 3 farklı projemiz var halihazırda üzerinde çalışmakta olduğumuz. Çoğu zaman Metaverse alanındaki kimliklerimizi ya da oradaki alemi buradan gözlemlediğimiz bir alan olarak görünüyor. Ama aslında bu interaktif bir alan ve oradaki yaşamı buraya da bir nebze taşıyabilme ya da oradaki deneyim alanını buraya taşıyabilme, buradakini oraya dönüştürebilme gibi farklı projelerden bahsediyoruz. Bunlar tabii ki bedenlerimizi de kapsadığı için ve Metaverse alanındaki tüm avatarlarımız, sizin geçen programda söylediğiniz gibi aslında Doğu felsefesindeki daha yüce, yükseltilmiş benliklerimizin en iyi versiyonumuz olabilmesine dair bir ümitle onların da en güzel kıyafetleri giymesini, en bu yaşamda tanınan yolculukta daha keyifle yaşayabilmesini ümit ettiğimiz ve bunu kıyafetler üzerinden yapmaya çalıştığımız bir sürü de yeni alan var. Dolayısıyla bunlar hayatımızın içerisinde her gün daha da fazla konuşmaya devam ettiğimiz şeyler olacak. Giyilebilir teknolojiler şu anda konuştuğumuzda sanki bize biraz uzak ya da medikal sektöre yatkın gibi görünebiliyor. Ama kıyafetlerin nitelikli olma hali yaşama fayda sağlamak prensibi üzerine kurulduğu için belki sadece medikal değil ama medikalin biraz daha hafifletilmiş versiyonu olan wellness diyebileceğimiz bir kategoride muhakkak ki yaşamımıza girmeye başlıyor. Çünkü her teknoloji bildiğiniz gibi önce savunma sanayinde, ardından medikal endüstrisinde ve ardından da perakende diyeceğimiz birebir kullanıcı deneyimlerinde ortaya çıkıyor. Metaverse ve giyilebilir teknolojiler de bu yolu izleyerek aynı şekilde ilerliyor. Uzun yıllardır savunma sanayinde bu alanlar kullanılıyor.
Uzun yıllardır farklı versiyonlarıyla medikal sektöründe pek çok araştırmalar var ve heyecan verici. Şimdi bunların nihai kullanıcı olan hepimiz de yaşamımızı kolaylaştırmaya, güzelleştirmeye, sağlıklı oluşlarımızı takip edebilmeye ya da uzaktan takip edebilmek için, sevdiklerimizi uzaktan takip edebilmek için, yaşamlarımıza katkı sağlayabilmek için bu alanlarda yeni gelişmeler artık günlük giyimin içerisinde de olmaya başlıyor.
Moda ile beraber teknoloji çok iyi bilen bir kadın lidersin. Evet, doğru söylüyorsun. Sağlık alanında da eskiden ne vardı? Hastalandıktan sonra iyileşme süreci varken artık hastalanmadan da burada akıllı teknolojilerle beraber iyi kalabilme, sağlıklı kalabilme konusunda adımlar atılıyor.
Tabii. Aynen.
Metaverse alemi de bizi buraya doğru taşıyabiliyor. Peki modadan biraz daha çıktığımız zaman son soruma geleceğim size.
Hı hı.
Siz de çok öncü, dünya çapında bu anlam ne olduğunu iyi okuyan, gören, yorumlayan ve icraata geçiren bir hanımsınız.
Hı hı.
Bunun baktığımız zaman moda dışında da Metaverse'ün nereye doğru evrildiğini öngörüyorsunuz?
Şöyle görüyorum, şimdi çoğu zaman özellikle çocuklarımız üzerinden de ekranlar başında kalmalarından şikayet ediyoruz. Niye sosyal hayattan mı kopuyorlar endişesi yaşıyoruz ama bu da gerçekçi değil. Çünkü eminim ki bizlerin ebeveynleri de bizlerin geçmiş olduğu şeyler sürecinde aynı şekilde aynı endişeleri yaşadılar. Dolayısıyla gençlerimiz de onları bekleyen yeni dünyaya hazırlanıyorlar. Bu dünyada seyahat algımız değişecek, kıyafet algımız değişecek, sosyalleşme algımız değişecek. Şu anda şunu konuşuyorduk geçenlerde bir arkadaşımla. Metaverse'deki Rihanna konserine gideceğim ve ne giyeceğimi bilmiyorum, avatarım ne giyeceğini bilmiyor, acil yardıma ihtiyacım var dedi.
Kol Arzu Kaplan. <laughs>
Gibi. Dolayısıyla başka bir parametrede, başka bir yaşam öncülüğünde yeni bir yaşam kuruluyor ve Metaverse bu alan tam olarak.
Evet. Evet. Muhteşem.
Bunun içerisinde de pek çok farklı şey olacak. Bugünden tadını aldığımız ama tam nelerin geleceğini henüz bilmediğimiz ve bütün yatırımlar şu anda o alanlara döndüğü için heyecan verici pek çok şey de oluyor.
Peki bizi dinleyenlere tavsiye, ilham niteliğinde nereden bu konuyla ilgili bizi dinleyenlere amacımız bizim bu programda ilham verebilmek, biraz farkındalığı yükseltmek, neler yapıldığını duymak ve de hiç görmedikleri konulara biraz da aşina olmak.
Hı hı. Hı hı.
Ben şöyle örnek veriyorum, renk körüne gökkuşağından bahsedemez. Önce bir gözümüzü bir açalım ki o muazzam renklerim ki Metaverse alemin renkleri rengarenk var.
Hı hı.
Senin de her zaman çakra renklerini kullanmış olduğun çok güzel renklerinde var.
Hı hı.
Bunu buraya yansıttığımız zaman senin tavsiyelerin ne olacaktır? Hem gençlere hem yetişkinlere.
Yetişkinlere Metaverse'ten korkmamalarını, gençlere de Metaverse'e bir an önce dalmalarını tavsiye <laughs> etmem gerekecek tabii ki.
<laughs> Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Peki sevgili Arzu, seninle sohbet muazzam, doyamıyoruz. İnşallah diğer programlarda seni ağırlamak isteriz.
Aynı şekilde ümit ediyorum.
Tekrar ağzına sağlık diyorum, ayağına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Yolculuktan geldin, tekrar teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, sizlerle beraber önümüzdeki haftada görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, esen kalın.
Taze Fikir Grup Metaverse alemini sundu.